Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arora GP250 yaklaşık 32 beygir güç üretiyor arkadaşlar. Yani bunu ben internet sitelerinden de bilgiler toplamaya çalıştım. Orada da bir Vinto GP250 falan yazınca resmi sitesinde işte bilmem kaç kava yazıyor. Onu kavayı beygir çevirdiğinizde yaklaşık 32 beygir falan yapıyor. Gücü gerçekten yerinde. O 32 beygirin varlığını hissediyorsunuz. İşte MT250 ile, NK250 ile, Dominar 250 ile falan yarışlar yaptık. Yani gördüğünüz üzere MT ile başa baş gidiyorlar. Abi yanlış vites değiştiren, yanlış zamanı değiştiren kaybeder. Yani o kadar gidiyor motosiklet. Videoyu izleyenler yok MT yanlış vites değiştirdi, yok falan filan da adam 13.000 devirde vites değiştiriyor. Benim vites değiştirdiğim kadran 12.500. Yani ben de 12.200'lerde falan vites değiştiriyorum. Yani hesap ederken bunları göz ardında etmesine çok iyi olacaktı ama neyse yani bu motor MT serisiyle MT25, R25 ile kafa kafaya giden bir motosiklet arkadaşlar. Yani burada kalitesi farklı her ikisinin. Özellikleri farklı her ikisinin. Çünkü bunun ekranı dolu dolu bir ekranı var. R25'te MT25'te böyle dolu bir ekran yok. Biliyorsunuz zaten. Sonra süspansiyon olarak, hani kalite olarak değil ama süspansiyon olarak ikisi de aşağı yukarı aynıdır. Çünkü MT25 kullanmıştım var, R25 kullanmıştım var. İkisinin de süspansiyonlarını çok iyi biliyorum. O kadar iyi yani. Ya kaliteli değil ama süspansiyon çalışması güzel. Yani sizi böyle üzmez, rahatsız etmez. Süspansiyonu çalışıyor arkadaşlar. Gayet başarılı bence. Sonuçta konuştuğumuz motoru Arora, yani yaptığı şeyler de göz önünde bulundurunca başarılı yani. Başarılı şeyler elde etmişler. Ben sevdim, motoru kullanıyorum. Hani ben oraya bir sonraki biraz anlatırım. Motosikletin genel kullanımı da iyi, vitesleri de iyi. Bazen 1 ile 2 arasından geçerken tak ediyor. Anlamıyorum. Başka vites yapmıyor, sadece 1-2'de yapıyor. O mesela 2'ye düşerken tak diye uğruyor mesela. Bazen sert geçiyor. Onun haricinde öyle yani boşa geçmemezlikte falan sıkıntı yaratmıyor ama birden mesela 2'ye geçerken alt devirden geçerken tık ediyor. Bazen hiç etmiyor. Değişik. Sadece o 1 ile 2 arasında var. Çoğu motorda zaten bu oluyor. Hani bunu da garipsemiyorum artık. Onun haricinde oturduğumuz seli iyi arkadaşlar. O kadar hani böyle yol yapıyorum. Sürekli görüyorsunuz. Yani motor aldığımdan beri yaklaşık bir ay motor aldım. Alalı bir ay falan oldu. Üstünden inmiyorum. 2000 kilometre falan yaptım. Geçin abla geçin. Orası durdu. Geçin geçin. Neyse bir ileriden döner geliriz, ne olacak sanki.
Sonra sele olarak dediğim gibi arkadaşlar selesi başarılı bayağı, yani rahatsız etmedi ya beni. Ben sıkıntı yaşamadım işini doğrusunu söyleyeyim. Güzel, ben beğendim. O kadar hani sert de değil. Çok böyle ahım şahım yumuşaklığı da yok. Yani idare eder. Sizi çok büyük sıkıntı yaşatmaz. Zaten yaptığımız bu motosiklet şehir içlerinde kullanıyoruz. Şehir içerisinde büyük bir sıkıntı yaşatmaz size. Sonra lastiklerini zaten söylemeye gerek yok. Bunu söylemiştim daha önceki videolarda da. Lastikleri kötü. Gerçekten hani ama ben kullandığım süreçte bir sıkıntı yaşamadım. Yani hava sıcaklığı var biliyorsunuz. Havamız sıcak. Bilinçli kullanıcıyla hava sıcakken bir sıkıntı yaratmadı ama değiştirmesi gerekiyor mu? Bence kesinlikle değiştirmesi gerekiyor. Çünkü ABS'ye çok hızlı devreye alıyor. Yani hissediyorsunuz. Ön tarafta ABS devreye girdiğini görmedim de arka tarafta çatır çatır geliveriyor yani. O kadar kötü lastik var üstünde. Sonra yol performansından bahsedeyim arkadaşlar. Böyle normal şehir içinde araba geçerken eliniz altında istediğiniz gibi gaz kuvveti var. Yapıştırdığınızda her türlü geçebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Ben de şurada Canlallı girişinden döneyim bari, saat kaç olmuş, vakit de gelmiş. Yani şehir içerisinde her türlü gaz var. Her türlü herkesi sollarsınız arkadaşlar. Yani şehir içerisinde R25 MT25 ile tokatlarsınız. Yani yanlış bir kullanıcı, bir düzgün kullanan insan bu motorla her türlü R25 MT25 tokatlar arkadaşlar. Çünkü kafa kafaya gidiyor. Bir de sizi yakalama şansı yok zaten. Çünkü ikisi de aynı gittiği için fark açıldı mı o fark öyle kalır. Başka ne anlatayım arkadaşlar? Siz ne duymak istiyorsunuz? Aslında önemli olan ona göre yorum yapayım. Ha, şeye geçelim şimdi. Mesela yedek parça servis muhabbeti var. Yedek parça, bunu başka bir önce videoda söylemiştim. Sisteme giriş yapıp yedek parça isteyemiyorlardı. Yedek parçası Türkiye'de vardı ama o da fabrikasının yanmasıyla birlikte yedek parça sıkıntısı bu motorda var arkadaşlar. Ha, ben bir sıkıntı yaşamadım motosiklette ama yaşayanlar da var. İşte bu sefer de yedek parça olmayınca sıkıntınızı çözmek belli bir süreci alabilir. İlgilisini de bulamıyor olabilirsiniz. Çünkü biraz daha bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Taşeron şirketler gibi düşün. Taşeron şirketleri bir iş verirsiniz. Yani yarım yamalak yapılır bazen ya. Öyle bir şey yani. Siz bir şeyler istiyorsunuz ama gelmesi bazen çok geç olabiliyor ya da yapılması. Öyle bir deyim kullanayım.
Ha, ama kaza falan yapmazsanız, yani gerçekten yedek parça ihtiyacınız olacağı bir durumla karşılaşmazsanız bence güzel yani. Öyle hani kötü değil. Kondisyonu da güzel. Genel itibariyle de ben sevdim arkadaşlar ya. Böyle hani şunu bu piyasada 250 NK falan da kullandım. 250 SR'a kullanmadım da çok gördüm. Yani az çok biliyorsunuz. 250 CLX'im kendimin vardı. 250 CLX'e size şöyle söyleyeyim, net bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yol yapamıyordum yani ya. Bir sefer buradan Aliağa'dan çıktım, Menemen'e gideceğim. Otobandan gittim bir de, hani şehir içi de gitmedim. Abi gidene kadar kıçım tutulmuştu yani. O kadar kötü bir selesi vardı. Süspansiyon da olarak öyleydi. Titreşim de vardı. Mesela bu çift silindir öyle bir titreşimi yok. Ya illaki var ama hani şey değil böyle, o tek silindirin titreşimi yok bunda. Egzoz sesi bambaşka. Mesela MT'yi kullanırken mesela bunda makine sesinden çok egzoz sesini duyuyorsunuz. MT kullanıcıları makine sesini duyuyor, egzoz sesini duymaz mesela. Bunda egzoz sesi güzel geliyor. Yani şöyle giderken bir ara gaz çektiğinizde herkes size dönüp bakıyor. Ne geliyor lan diye böyle bir değişik bir tavır oluyor. Yani motor güzel ya. Ben motorunu da beğendim. İnşallah bir sıkıntı yaşamaz. Hani öyle çok sürekli redline redline kullanmazsanız bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ya redline kullansanız da patlamaz ama olur ya, sibop keser. İşte o zaman büyük sıkıntılar alırsınız başınıza. Kol kırar, piston çıkar, ne bileyim arkadaşlar. Hani bir şeyler olabilir ya. Bu sadece bu motosiklete özgü bir şey değil yani. O kadar redline kullanıyorsanız Japon grupları da yapar bunu. Sadece buna özgü olan bir şey değil yani. Ama bunun ihtimali daha yüksek. <laughs> Öyle bir durum var. Ya ben geziyorum, turluyorum. Paramın karşılığı kadar. Yani 200 milyar para vermişim, örnek vereyim. O kadar bir motor ya. Yani düşünün, piyasada çift silindir olacak. Yani piyasada bütün motor 250 cc'lerin kıyaslandığı R25 kadar gidecek ki gidiyor. Hatta yani diyorum ya size, yanlış bir hareketinizde R25 kullanıcısı yanlış, acemi tokatlar geçersiniz, ağlar yani. O derece gidiyor. Sonra ne öyle fren olarak, karizma olarak düzgün, düzgün. Ekranda istemediğiniz kadar özelliği var. Ekran yansıtmasına kadar, navigasyonuna kadar. Abi yani bunlar da özellik.
Süspansiyon olarak da güzel. Ama işte dediğim gibi kalitesi işte sizin tercih etmeniz gereken bir durum. Sizin istemeniz gereken bir durum. Ha, ben video çekmek için aldım işin aslı, öyle diyeyim. Yani YouTube'a içerik üretiyorum ya da Instagram'a. Herkesin ürettiği içerikten üretmek istemiyordum. Benim tercihim o yüzden Arora GP250 almaktı. Biraz da araştırdım. Hızlı da gidiyordu yani. Ben görmüştüm. Prosofi'nin videosunda görmüştüm galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Abi gerçekten gayet iyi gidiyordu. Sonra dedim ki lan ha, bu makinede bir iş var. Bu almaya değer bir motor demiştim mesela o zaman kendi içerisinden. Yani video çekeceğiz. Video çekebilmemiz için de gerçekten giden bir motor aslında. Şimdi gitmeyen bir motorla video çekip de milletin lafını yemenin bir anlamı yok. En azından giden bir motorla millet söylüyor da söyleyecek lafımız var. Kullanıyoruz biz bunu sürekli. Millet ne kadar ne derse desin, yok şunu değiştiremedi, yok vites atamadı, yok yan yattı, çamura battı. Senin desinler abi, delindikten sonra otursun ağlasınlar, konuşsunlar yani. Bu makine <laughs> deler. Buna Stack 2 yazılımı yapacaksınız. Çok gider arkadaşlar. Stack 2 yazılımla bu nerede baksanız 42-43 beygir verir. Torku da artar. Zaten yapan bir arkadaş var. RPM arttırma falan da yapmış. Yani anlattığına göre 198 top speed gördüm diyor. Hani daha da gidebiliyordu diyor ama ben diyor şey yapamadım diyor. GPS'te hız verisi olarak 194 almış. Yani 194 iyi bir hız verisi yani. Bugün düşünün. R25 olarak söyleyeyim hadi yine. R25'in en iyi alabildiği GPS'teki hız verisi 177. Ona göre hesap ederseniz olayı çok iyi algılayabilirsiniz arkadaşlar. Alan dayı sen bize de niye selektör yapıyorsun? Bak yok olursun kardeşim, yok olursun. Ya selektör falan yapıyorlar ya arkadaşlar size böyle. Arkada yok oluyorlar sonra. Yani takmayın ya. Yetişemezler bir daha zaten. Makine yürüyor. Gevurlar bunu yapmışlar yani. Replika blok var. Var mar ama gidiyor mu gidiyor işte ya. Görüyorsunuz bu kadar olurdu. Bu kadar olmuş zaten. Dayı kırmızı yanıyor baksana. O kimmiş ya, tanıdık falan mı acaba? Merak ettim.
Bir korkutalım mı? Dayı selektör yapıyordu ya, ben de selektör yapayım hadi. Ya güzel gidiyor ya. Seviyorum bu makineyi ya. Vallahi diyorum arkadaşlar. Yani viraja yatması, motorun ağırlık dengesi güzel. Yani bunu inanın övmek için falan söylemiyorum. Kendi motorum vesaire değil. Beni tanıyanlar ya tanımak isteyenler profilimi incelesinler. Bu benim 16. motorum. Kullanmadığım motor kalmadı. Hepsinin sahibiydim. Yani şunu yapmıyorum. Motorun üstüne çıktım. İşte size tanıtıyorum. Böyle bir şeyim yok. Biliyorsunuz ben yani bütün motorların ya bütün değil de işte 16 tane motorun kullanıcısıydım. Yani şahsi kendime aitti. Hepsiyle de uzun kilometreler yapıyorum. Bununla da yaklaşık 3000 falan oluyor. İşte 2000'e tamamladık. 3000'e doğru gidiyoruz. Her motorda çok kilometre yapıyorum. Geziyorum abi. Ya motosiklet kullanmasını seviyoruz yani. Kanımızda var ya. Makinede yürüyünce mutlu ediyor bizi. Yani benim gibi düşünenler varsa mutlu olan böyle. Onlar çok iyi anlaşabiliyoruz. Mesela yorumlarda şey diyenleri de gördüm. Vay be helal olsun. Sonunda işte MT25'e kafa tutan birileri çıktı. Abi çıktı bak, MT25 bir tane 07 geçiyor. Alın işte kafa tutuyor abi. Yani hani böyle şunu oradaki ben yorumlarda şunu demek istemiştim aslında şey yani çektiğim videoda. Evet arkadaşlar yani MT25'e rakip bir motor yapmışlar. Ama Çinli yani bu. Hani ben MT25'i şey için söylemiyorum. MT25 zaten kendini kanıtlamış kaliteli bir motor. Bu da Çinli bir motor. Yani bunun kalitesi de ortada. Yani ben bunu yükseltmek için değil. Ama Çinli gruplarında şunu diyorum. Hani Dominar 250 de Hintli olsa da dahil edeyim. Abi onların üstünde giden bir motor var yani burada. Gerçekten füze gibi gidiyor. Yani nasıl diyeyim? Bildiğiniz saplama füzesi abi. <laughs> Neyse. Ne oldu? Exit.
78 derece makine sıcaklığımız var. Değerleri çok güzel gidiyor mesela makinenin. Öyle yola çıktığınızda soğuması falan güzel. Öyle hani tapa gaz falan giderken 80 üstüne de çıkmıyor. Soğutma suyu makine soğuk tutması, bu bir avantaj aslında arkadaşlar. Çünkü makine bloğu soğuk kalabilirse şişme yapmaz. Yani yüksek sıcaklıklarda zarar görmez en azından. Bu da öyle kendini soğutabiliyor. Soğutma sistemi güzel bence. Onu sürekli kontrol ediyorum bu ara. Hani havalarda ısındı, kontrol etmek zorundayım. Böyle gereksiz bir hararetle yolda yaparsak kesinlikle bu motor patlar. Onu kontrol ediyorum. Siz de böyle bazı püf noktaları oluyor. Bunlara dikkat ederseniz bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Tabii biraz da <clears throat> bu arkadaşlar şans meselesi. Yani şunu gördüm. Arkadaşlar bu motoru alıp rodaja kadar arıza yapmadıysa büyük ihtimal yapmıyor genellikle. Yani genellikle çoğunlukla o arada yapmıyor. Ama onun haricinde rodaja kadar belli yani montaj hatası oluyor, bir şey oluyor. Parçaların kontrolleri mesela yapılmıyor. Biz Yamaha MT-25 almıştık sıfır. Bayiden çıkmadan sistemi bağlayıp bütün her şeyini kontrolünü yapmışlardı. Ama bu motorlar çıkarken öyle bir kontrol yapılmadığı için büyük ihtimal hatalı çıkıyor. Bunun da hatasını fark etme süreci oluyor. İşte 300-500 kilometre bir işte yapılan hata ortaya çıkıyor aslında. Hani blokta falan bir şey olduğundan değil, belki blokta da olabilir, bilmiyorum. Öyle hatalar sonradan çıkıyor. O yüzden rotaja kadar bir hata çıkmadıysa büyük ihtimal çıkmıyor. Yani bir 5-10 bin arasında bir hatalar olmuyor. Ama sonrasında bilemiyorum. Yani ben bu motorla bakayım 3500 mü? Kilometresini şu an tam göremiyorum. Hatta çıkayım. Şu an 3500 kilometredeyiz arkadaşlar. Ben 1700 aldım. Neredeyse 2000 kilometre yapmışım. Hiçbir şeyini görmedim. Yani ABS'si düzgün çalışıyor. Ön frendeki ABS de düzgün çalışıyor. Her şey düzgün çalışıyor. Yani ben bunu kötü bir şey söylemiyorum. Ama kilometresinin en büyük kilometre ben yaptım. İlk alan sahibi de benim kadar kilometre yapmadı. Ki benim kadar da bu kadar da denediğini de düşünmüyorum. Ya da çoğu kullanıcı arkadaşlarım da bu kadar denediğini düşünmüyorum. Yardır yardır kullanıyoruz. Siz de görüyorsunuz. Yani motor hakkında aklınıza takılan bir şey olursa benim söylemediğim, yardımcı olayım. Hani bakım mesela bakım tutum aralığını 1500-2000 kilometre vermişler. Neden öyle bir aralık verdiler bilmiyorum. Yağ filtresi dışarıda. Yani bunun bakım kitleri MT25 R25'e uyuyor. Yağ filtresi üstündeki bile aynı. Çünkü isterseniz eğer yağ filtresini bulamazsanız servise başka yerden gelip MT25 filtresi, yağ filtresi alarak takabilirsiniz. Uyumlu. Hava filtresini değiştirmedim. Şimdi bir sonraki bakımda hava filtresi falan da değişikliği olacak. İşte onda değiştirirken onu da söylerim. Size uyumlu mu değil mi diye. Çoğu parçası uyumlu. <clears throat> Granaj hariç. Makinenin üzerindeki bloktaki uyumluluğunu bilmiyorum. Onu da böyle denemeden, denk getiremeden bilemeyiz.
Alo. Geliyorum. Hadi görüşürüz. Sevdim. Evet arkadaşlar, neyse kaydımızın sonuna gelelim. Kendinize çok çok dikkat edin.